Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. League of Legends'ta yeni bir videoda beraberiz. Neeko oynuyorum. Yanımda Mert kardeşim Miss Fortune oynuyor. Yasuo, Lilia ve Volibear var takımımızda. Trundle, Warwick, Viego, Kaisa ve Brand'e karşı oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Let's go.
Sen gizlice Neeko değilsin, değil mi?
Anam gitti ya.
Kelimeler çok acayip. Renklerle ve duygularla konuşmak çok daha iyi.
Ah be.
O, o ben miydim?
Uy.
Viego geliyor, Viego geliyor.
Öldürdüm bu arada.
Kimse Neeko'dan
Cezme Neeko yazıyorsan salak ya.
hiç beklemiyor.
Ne bir sus amına. Aptal seni.
Hı.
Madem biliyorsun yerini niye yakala? İbne. Güzel yediler. Ulti atabilir. Evet.
Helal. Helal lan.
Öğreneceğim.
Bakayım.
Büyüyeceğim. Ler bile.
Ha, ne oldu abi Ren? Pişmiş kelle benim gibi. Of, Dodge mekanik miyim ben de?
Hazır ol.
Diğerleri geldiğinde Neeko burada olmak istemiyor.
Kaçtım. Ah. Vay Yasuo ya.
Aa, Viego.
Ölme abi.
Öldüm maalesef.
Ben ölürüm. O kadar da net söyleyeyim.
Brand orada.
No yo yo yo.
Sağ kalmak için ortama uy.
Kombonu bekliyorum ultiyle. Ben de ultileyeceğim.
Tamam.
Tamam. Stun'ını attı Brand.
Oldu ki hepsini kandırdım.
Her şey yıkılıyor.
Girdim.
Bir de o.
Nice. Nice oğlum.
Eyvallah.
Şimdi dönü tanıyorsa seni de tanıyor demektir.
Alırız.
Hazır ol.
Bir de o. Daha kavga çıktı.
Harikasın. Nice oğlum.
<laughs> Hadi eyvallah.
Kuyruksuz bir cevap istiyor.
Benim ultim onu kaldırdı mı?
Aa, lan!
Ah be.
Ya çok kötü oynadım ya.
Nerede?
Oha. O ne lan? Hah.
Kaç kaç.
Ay.
Ben de yanıyorum. <laughs>
Yandım. Yanarak öldüm ya.
O kadar çok vücut. Tek vücuda bağlı kalmak niye?
Ay Allah belanı versin senin ya.
Ah be. Aa, Viego geldi.
Abi.
Bir de o. Ay!
Ben kaçtım. Aa iyi, Kaisa'yı aldık.
Çok güzel. Yasuo nereye gitti ya? Golem kesiyor burada.
Dedim ki yaklaşma.
Gelsene.
Neden dinlemiyorum ki? Yavaşlayayım mı? Hayır. Koş koş koş. Demek ki tehlike güzel mi?
Geldim arkadan.
Nice. Çok iyi oldu.
Net orada bir yerde saklanıyordur da.
Öğreneceğim. Büyüyeceğim.
Aynen totem atmış oraya.
Ve Neeko.
Burada büyük ihtimal. Hop.
Gel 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 gel.
Bir de o.
Oy yok oldu lan.
<laughs>
Şimdi kızgın olmamız lazım.
<laughs> Göremedim adamı.
Ee, Viego geliyor, Viego geliyor, Viego geliyor.
Alırız onu, alırız onu.
Tamam.
Bekle. Şurada s- yavaşlatacağım.
Ah be. Ah. Helal. Çok güzel. Kanıtlamışım lazım. Şimdi kanıtlamış çıkmam gerekiyormuş. Onu öğrendim.
Güzel.
Ben çaldım. Bir itemime bakar yani. Felaket vuruyorum abi şu an. Düz vuruşum yedi yüz vuruyor.
Maşallah.
Şoman aynı şey gibi.
Hadi gidelim.
Helal lan oğlum.
Birinin ruhunun şekli.
Viego burada.
İçindeki gerçek kişi.
Geldim ona.
Ee, Brad de arkasında.
Fark ettim. İnşallah buradan gelmez. Helal lan Yasuo sana. Abi. Of dodge. Of.
Hadi bakayım.
Helal abi.
Sağ kalmak için ortamı.
<laughs>
<laughs>
Çok heyecanlı. Her şey yıkılıyor.
Helal lan.
Uy. Baba kuleye hasara gel. Lan.
Base atıyorum ben.
Aha. Duvar kurarsa. Oy.
Helal oğlum. <laughs> Mük.
Aynen öyle.
Seni de tanıyor demek ki.
Şu Kaisa'yı bir izleyin lütfen.
Bir Kaisa'yı bir izleyin. Bir de bu M F'yi bir izleyin. Şu bot bireyi bir izleyin.
Ya bot diff abicim, ağlama boya.
Bot tip abicim ağlama.
Hisler besliyor olabilir.
Şu botun vuruşları şaka mı?
<laughs> Bitir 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 bitir. Bitir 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 bitir.
Dur penta. Ah. Güzel güzel. Bitir.
Bitir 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 bitir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bot diff'i koyduk gerçekten. Bunu yazarım o toksik brand'e. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.